Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zengin. Onun adı Golem. Yukarıdakinin adı da Kardan Adam arkadaşlar.
Merhaba.
Bu şu an başka bir evde yaşıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz çok fakirdik ama artık zengin biriyiz arkadaşlar. Bu ev şu an böyle bir ev. İlerleyen zamanlarda bu evi daha düzgün bir şekilde yapacağız. İşte Kardan Adam da burada.
Merhaba.
Onun adı diğer olarak da Korkunç Kardan Adam.
Ya aa.
Ee, ıh. Burası da zümrüt katımız. Burada iki tane de kapımız var. Çocuklar ben dışarı çıkıyorum.
Abi ya ben sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Az önce sen az önce sen uyurken yıldırım çarptı. Çıkmasan mı?
Evet ben de duydum, boş.
Vallahi kafana elektrik gelir ölür gidersin ha. Biz ne yaparız?
Bilmem. Hadi ben aşağı iniyorum.
Tamam ben de buraya kar yapayım.
Hadi golem ben çıkıyorum.
Dostum ben de geleyim. Bak kötü bir şey çıkar karşına. En azından kaslı birine ihtiyacın olur.
Hayır golem ben sadece gezeceğim.
Başına
Wow. Eh.
o deliği ben açmıştım dostum ağırlık yüzünden.
Delik o kadar ağır ki delik uçuyor. Hmm. Bunlar şimdi güneşe doğru mu bakıyor? Güneş orada. Anlamadım bir şey. I'm in the basement.
Dostum! Fazla uzaklaşma.
Tamam. Şöyle biraz suya bakalım. Hem. Dondum. Ha, şöyle biraz uçalım. Hmm. Bayağı bir kattaklık. Hı? Aa! Ya, yardım. Ben bu kadar ağır mıydım?
Uf ya. Aa, zengin hala gelmedi. Acaba bir şey mi oldu? Ben de burada, ben de burada golem olarak hala bekliyorum ama gelmedi ya. Neyse ben de bir bir kardan adamın yanına çıkayım. Of. Kardan adam.
Efendim.
Ya ya ben zengini çok merak ettim. Alayak alasak mı ya?
Zengin hala gelmedi mi?
Gelmedi. Bir kez bile kapıyı açtığını görmedim. Yağmur da dışarı çıktı ama hala gelmedi. Ben gidip onu aramaya çıkacağım. Sen eve göz kulak ol.
Tamam. Tamam sen aşağı in. Ben de hemen geliyorum.
Çünkü ben kaslıyım. Yani karşıma çıkan yaratıkları dövebilirim.
Tamam sen aşağı in, ben de hemen geliyorum.
Öf. Hadi bakalım. Kapıdan da sığmayacağım ama. Of. Of. Ben de dışarı çıkamıyorum. Ne?
Ne oldu dostum?
Dışarı çıkamıyorum ki kapı çok büyük. Küçük büyük.
Tamam ben onu gidip ben arayacağım o zaman.
Tamam.
Geliyorum golem. Geliyorum geliyorum. Ih, şu merdivenlerden de bir inemiyorum ya. İh, ih. Golem de inemiyor ki zaten. İh.
Ya ben inerim, benim ayaklarım var.
Golem sen çok büyük olduğun için bu kapıdan geçemiyorsun. Bu yüzden gidip ben arayacağım onu.
Dur, sana bir şey diyeceğim ama.
Efendim.
Bak dostum, bak çok dikkatli ol. Geç seni de kaybedersen vallahi ben gitmek zorunda kalırım. Çok dikkatli ol. Ah, ne oluyorsun ya?
Pardon dostum. Yanlışlıkla attım. Otomatik devre o.
Tamam. Dostum sana bir şey diyeyim mi az?
Efendim kar topu gücü.
Dostum bak, dostum bak. Sen de sakın kaybolma zengin gibi.
Tamam.
Sizi evde bekliyorum.
Tamam.
Dostum dur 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 dur.
Efendim.
Acaba yanına bir kılıç silah alsa mıydın?
Aynen. Sen burada kal. Ben bir en yukarı çıkıp çıkıp bir tane kılıç alacağım.
En yukarıda, en yukarıda altın balta var. Onu al. Balta çok güçlüdür. Birini kesersin. Karşına bir zombi çıkarsa onu kesersin.
Ay, ay. Tamam şimdi önce hmm. Nerede silah lan?
Öteki değil, öteki sandıkta.
Ha. Tamam. Oo, buradaki her şey nereye gitmiş? Hmm, acaba elmas kılıç nerede?
O, o, onu şey aldı Ahmet. Zengin yani.
Tamam. Önce e, altın kılıç ve altın balta.
Sen kılıç al. Sen...
Bir de alt, bir de tahta. Tamam. Bunlar bana iş görür.
Tamam. Dostum.
Efendim.
Hadi gidin. Git ak dostum bak. Sen sonra dostum böyle bazen de böyle lüks yapalım. Böyle de kötü oluyor ya.
Evet mesela ben mesela zıplak. Mesela bu yatağı çok seviyorum. Neden? Çünkü zıplanıyor. Tamam her neyse bizim konumuz adam.
Evet.
Zengini gidip bulacağım. Sen de burada kal. Ben kendi... Ya. Ben kendimi korumak için. Kar toplum çok uzaklara gitti. Zengin! Ha? Zengin! Seni gördüm. Zengin geliyorum.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Oh.
Zengin e, ya, su mu? Hadi ama suya bakmak zorunda mıydım?
Oh.
Geliyorum zengin. Neyse ki kardan adamlar çok iyi yüzer. Su beni çok fena yapıyor. Vay be, suyun içinde konuşabiliyorum. Suyun içinde nefes alabiliyorum. Çok iyiymiş. Geliyorum.
Oh.
Zengin. Sırtıma tutun.
Tuttum.
Suyun içinde nasıl konuşuyorsun sen? Iı, amma da ağırmışsın zengin. Merak etme zengin, seni kurtaracağım. Hayır, hayır eriyorum. Yani benim sırası mı? Kar topu gücü. Kar lazım bana. Amma da ağırmışsın zengin. Hadi çok yaklaştık. Golem bize neden bakıyorsun pencereden? Eriyorum.
Dostum yardıma gelin mi?
Suya batmak zorundaydın değil mi zengin? Kar lazım bana. Şuradan atayım. Hadi biraz daha.
Dostum bak ben de geleyim.
Sen kapıdan geçemiyorsun.
Bari kapıyı açarım ben. Sensiz gelin yeter. Hadi korkunç adam adam.
Aç kapıyı.
Tamam.
Kapıyı aç. Sağ ol.
İyi de sen açtın kapıyı. Ben açmadım ki.
Eh, yani biraz daha hızlı olsaydı.
İşte koydum.
Aa, ne oldu?
He, dostum sonunda uyandın. Evet, yes, yes, zıpla zıpla. Evet.
Yani zıplaya zıplaya golem
Bu tatlıyı da parçaladın en sonunda değil mi?
Evet, ne yapayım? Yani çok da ağırım.
<laughs>
Dostum az kalsın suda boğuluyordun, seni seni ben kurtardım.
Çok teşekkür ederim ama çok fena erimişsin.
Dost ne yapalım işte.
Ben sana hemen atarım karnını.
Oh tamam. Dostum yani aslında ben seni kurtarmaya gidecektim. Ama üzgünüm yani kapıdan sığamadım için gidemedim, ben de kaldım adama haber verdim. Bugün de seni yalnız bıraktım. Özür dilerim dostum.
Merak etme, kapıdan geçemem ben de ama bir daha kapıdan geçemeyince şu iki yeri parçalar.
Merak etme, zaten çok güçlüyüm. Hadi zaferimizi kutlayalım. Şöyle güzel bir yemek yiyelim. Çok acıktım. Ben de ben de.
Eee kötü sorun. Ben bütün yemekleri kaybettim.
Tamam. Zaten o kadar da aç değiliz. Neyse o zaman. Aa, ne vuruyorsun ya? <laughs> Neyse ya. Neyse dostum, ben birazcık şu şu elmas evini birazcık gezeceğim ben de. Ulan ben de her yere kar yapıyorum ha.
Gene karcı dostu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıda kanalımıza
Yes. Ama like atıp abone abone olun ve yorumlara fark edip bir şey fark ettiyseniz yorumları bizim için yazın.
ne de olsa attığınızda like bizim için çok önemli değil.
Çok önemli. Neyse. Hadi dostum sen şimdi uyu, zaten geç oldu, biz nöbet tutup uyuyacağız. Golem sen yatakta yatma. Neden? Çünkü sığmıyorsun yatağa. Yatakta bile, hatta ben Ahmet'in yanına yatmayayım. O uyurken benim burnumu sıkıyor.
Tamam çocuklar, şuraya bir yatak daha koyalım.
İyi de dostum bir sandıkta yatak vardı ya.
İşte dört tane yatak hepimize sığ. Golem zaten üç tanesini alıyor.
Ben üç tanesi, ben yerde yatayım bence. Ya dostum bırak temizleme karları ya. Başka zaman temizlersin. Bırak yarın temizlersin işte. Aa dostum bak eve çok pis yapma.
İşte dört tane yatak.
Beş.
Golem üç tanesini alıyor. Kadın adam bir tane, biz de bir tane. Hadi çocuklar gelin.
Tamam. Yes yes yes.
Ne yapıyorsun dostum?
Evet arkadaş.
Camdan dışarı bakıyordum da dedim.
Tam camdan dışarı bakıyorum da.
Yani bütün gece camdan dışarı mı baktın?
Evet. Bizler çok erkenciyiz yani. Hep biz senden önce uyanıyoruz.
Yani...